Merhaba arkadaşlar, ben Ejder Öğretmen. Bugünkü konumuz edat ya da diğer adıyla ilgeç. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Evet, önce edat nedir, ne işe yarar onlara bir bakalım arkadaşlar. Cümle içerisinde tek başına kullanılmaz. Edatların işlevi cümle içerisinde anlam ilişkisi kurmaktır. İşte neden sonuç, işte benzetme vesaire arkadaşlar. Cümlede anlam kazanarak o cümlenin bir parçası olurlar. Biz bağlaçlar ve ünlemler için şunu söylemiştik. Cümle dışı unsurdur ama edatlar cümle dışı unsur değil arkadaşlar. Başka sözcüklerle birleşerek sıfat veya zarf görevinde, yine isim görevinde kullanılabilir. Çekim eki alırlarsa arkadaşlar adlaşır ve cümle içerisinde duruma göre birçok anlamda kullanılabiliyor arkadaşlar. Başlıca edatlara bakalım. Gibi, sanki, göre, kadar, için, e dair, üzere, e doğru, e karşı, e karşın, e rağmen, hani, e değin, e dek, den dolayı, den başka, ile, değil, yalnız, ancak, sade, sadece, tek ve bir arkadaşlar. Bunları ezbere bilmek zorundayız. Evet, ile edatıyla başlayalım arkadaşlar. Cümleye araç, birliktelik ve durum gibi anlamlar katar. Kapıyı anahtarla açtı dediğimizde bakın buradaki anahtar iledir normalde. İle. Buradaki i düşüyor. Birleşme esasında da E A'ya dönüşüyor arkadaşlar. Buna biz ünlü kalınlaşması adı da verebiliriz arkadaşlar. Evet, buraya baktığımızda cümleye araç anlamı katmış. Arkadaşları ile gezmeye gitti dediğimizde birliktelik anlamı katmış. Derenin taşması ile mahalle sular altında kaldı dediğimizde buradaki ile cümleye neden sonuç anlamı katmış. Oyunu hayranlıkla izledik dediğimizde arkadaşlar buraya nasıl izledik? Bakın nasıl izledik. Fiile sorulan, fiile sorulan nasıl sorusu bize durum zarfını verildiği için arkadaşlar burada da durum anlamı katmıştır. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik arkadaşlar. Eğer ile sözcüğü ve anlamında kullanılırsa bağlaçtır. Ve anlamında kullanılmıyorsa edattır diyoruz arkadaşlar. İkincisi için edatı. Son deneme için sorular zor dediğimizde cümleye göre anlamı katmış. Eşi için hediye almış dediğimizde eşine özgü anlamı katmış arkadaşlar. Oturma grubu için ne kadar ödedin dediğimizde karşılığında anlamı katmış. Neler yapmadık şu memleket için derken uğruna anlamı katmış. Hikayenin kurgusu iyi olduğu için okunuyor dediğimiz arkadaşlar cümleye sebep anlamı katmışlar arkadaşlar. Sözcük türü olarak baktığımızda arkadaşlar için sözcüğünün edat dışında kullanımı yoktur. Ancak cümlede zarf tümleci görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Örnek verirsek okunuyor yüklem ya da okunmak fiil arkadaşlar. Niçin okunuyor? Hikayenin kurgusu iyi olduğu için. Burada edat vardır ama hangi görevde kullanılmış arkadaşlar? Zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyoruz. İçin edattır. Sözcük grubu olarak edat diyeceğiz arkadaşlar ya da sözcük türü olarak, ama cümledeki görevine baktığımızda zarf tümleci dememiz gerekiyor.
Evet, üçüncü ve en çok kullanılan arkadaşlar gibi edatı. Diğer adı benzetme edatıdır arkadaşlar. Cennet gibi bir memleketimiz var derken cümleye benzetme anlamı katmış. Adamın cüzdanını kaptığı gibi kaçtı derken hemen anlamında tezlik anlamı katmış. İnsan gibi yaşamak varken yaraşır anlamı katmış. Yağmur yağacak, yağacak gibi derken buradaki gibi cümleye olasılık anlamı katmış. Saat üç gibi onunla görüşeceğim, der, görüşeceğim derken arkadaşlar civarında anlamı katmış. Milyoner, milyoner olmuşçasına davranıyor derken bakın casına cesine anlamı katmış. Hikaye roman gibi etkileyici değil derken arkadaşlar karşılaştırma ve son olarak da taş duvarlar üzerime yıkılacak gibi derken arkadaşlar yine olasılık anlamı katmıştır. Cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevinde kullanılabilir. Bakalım. Çocuk gibi davranma. Bakın davranmak fiil. Nasıl davranma? Çocuk gibi buradaki zarf oluyor arkadaşlar. Durum zarfı olarak kullanılmış. Pamuk gibi bir cilt. Nasıl cilt? Pamuk gibi cilt arkadaşlar. Bu da sıfat tamlaması. Sıfat görevinde kullanılmış diyeceğiz. Buradaki gibi. Onu tanıyor gibiydi derken ek fiil alıp yüklem olduğu için arkadaşlar bu da isim olmuş diyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Cümle içerisinde birçok anlamda kullanılabilir. Aynı zamanda isim, sıfat ve zarf görevinde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Kadar edatı arkadaşlar cümleye kattığı anlamlara bir bakalım. Cennet kadar güzel vatanım. Benzetme. Bacak kadar çocuk bize gülüyordu. Ölçü. O da senin kadar zekidir. Karşılaştırma. Güneş kadar parlak yüz. Benzetme. Bin kadar eseri vardır arkadaşlar. Yaklaşık anlamı katmış. Hava kararıncaya kadar onu bekledim. Zaman anlamı katmış ve son olarak da onun kadar güçlü birini görmedim. Onun ölçüsünde anlamı katmıştır. Yine cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevi olabilir. Dünya kadar malı var dediğimizde mal isimdir. Ne kadar? Dünya kadar dediğimizde sıfat görevinde kullanılmış. Ona vereceğim bu kadardı dediğimizde bakın. Ek fiil almış, isim görevinde kullanılmış. Sabaha kadar ağladı, ağladı. Fiil. Ne zaman ya da ne zamana kadar? Sabaha kadar derken burada da zarf görevinde kullanılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle sorular gelecek karşınıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edat isim görevinde, sıfat görevinde veya zarf görevinde kullanılmıştır diye karşınıza çıkabilir arkadaşlar. E göre edatı arkadaşlar. Bakın e göre şeklinde kullanılması gerekiyor. Sana göre aşk laftan ibaret. Bakın bana göre bir ev bulamadık. O sana göre daha şık dediğimizde bana göre matematiği herkes bilir derken arkadaşlar cümleye karşılaştırma ya da özgürlük anlamı katıyor. Üzere edatı okula gitmek üzere evden çıktı. Haftaya vermek üzere kitabı aldım dediğimizde yasalarda belirtildiği üzere bir bu suçtur. Yiyeceklerimiz bitmek üzere dediğimiz arkadaşlar yine üzere edattır. Cümleye hangi anlamları katmış? İşte amaç anlamı katmış. Geri vermek şart anlamı katmış arkadaşlar. Yasalarda belirtmek üzere yani belirtildiği gibi anlamında kullanılmış. Yiyeceklerimiz bitmek üzere arkadaşlar dediğimizde neredeyse anlamı katmıştır diyoruz.
Evet, den başka. Babasından başka kimsesi yoktu. Bakın dikkat edin, den başka şeklinde kullanıldığı için edattır. Başka bir roman okumalısın dediğimizde bakın başka bir roman okumalısın derken buradaki den başka şeklinde kullanılmadığı için bu edat değildir. Peki hangi görevinde hangi görevde kullanılmış? Başka roman, roman isimdir. İsmi nitelediği için arkadaşlar bu nedir? Sıfattır. Her yerde başka konuşuyor. Konuşmak fiildir. Nasıl konuşuyor? Başka konuşuyor dediğimizde bu da zarf oldu. Başkası gelmesin yanıma derken arkadaşlar buradaki başkası da derken ismi yerine kullanıldığı için zamir olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani kısacası den başka görevinde kullanılırsa edattır, ismi nitelerse sıfattır, fiil nitelerse zarftır. Ee, ismin, ismin yerine kullanılırsa bu da zamir olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E doğru, bakın sana doğru dediğimizde e doğru şeklinde kullanıldığı için buna edat diyoruz. İki nokta arasından bir doğru geçer derken kaç doğru? Bir doğru. Bu sıfattır. Bu isim olur arkadaşlar. Neden? Çünkü sıfatlar ismi niteler. Dolayısıyla buradaki isim oldu. Her zaman doğru konuşurdu. Konuşmak fiil. Nasıl konuştuk? Nasıl konuşurdu? Doğru konuşurdu. Bu da fiilin nitelediği için zarftır. Doğru yol nasıl yol? Doğru yol dediğimizde sıfattır. İsmi nitelediği için. Yanlışı ve doğruyu daima karıştırır derken arkadaşlar bakın çekim eki aldı. Çekim eki aldığı için de bu da isim oluyor arkadaşlar. Evet, e doğru şeklinde kullanılırsa edat, ismi nitelerse sıfat, ismin e, ek fiil alarak yüklemleşmesi de bunu isim görevine sokuyor arkadaşlar. E karşı, bakın bana karşı her zaman dürüsttü dediğimizde e karşı şeklinde bir kullanım olduğu için edattır. Karşı görüş ismi nitelediği sıfattır. Karşıda derken çekim eki aldığı için arkadaşlar bu da isimdir diyoruz arkadaşlar. Den ötürü, den beri, çalışmadığından ötürü ve çalış depremden dolayı dediğimizde den ötürü ve den dolayı şeklinde kullanılırsa arkadaşlar bu ne oluyor? Edat oluyor ve cümleye genellikle neden sonuç anlamı katıyor. Evet, sonraki edatlara bakalım. Evet, den beri edatı arkadaşlar. Den beri, sabahtan beri çalışıyorum derken bakın den beri, iki günden beri dediğimizde yine den beri şeklinde kullanıldığı için edattır. Yalnız, ancak, bir, tek, sadece edatları. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Yalnız ve ancak, ama, fakat, lakin anlamında kullanılırsa bunların bağlaç olduğunu bileceğiz. Sadece anlamında kullanılırsa edat dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu problemi yalnız sen çözebilirsin derken burada sadece anlamında kullanıldığı için edattır.
Bu gölde balık olarak tek sazan bulunur. Sadece anlamında kullanıldığı için edattır. Ehliyet sınavına bir sen girmedin. Sadece pardon şöyle sadece anlamında kullanıldığı için edattır. O köye sadece bu araba gidiyor derken sadece zaten edattır arkadaşlar. Bütün sırlarımı sade o bilir derken burada yine edattır. Bu meseleyi ancak mahkeme çözer derken ancak sadece anlamında kullanılırsa yine nedir arkadaşlar? Edattır demiştik. Şöyle dersek, kitabı alabilirsin ancak geri verirsen dediğimizde oradaki ancak, ama, fakat, lakin anlamında kullanıldığı için bunlar edat değil bağlaçtır arkadaşlar. Mi soru edatı arkadaşlar. Cümleye soru, zaman, pekiştirme, olumsuzluk, rica, kesinlik, şart, şaşma, alay gibi birçok anlam katıyor arkadaşlar. Uzun mu uzun bir hayat var önümüzde arkadaşlar. Bakın burada pekiştirme yapmış. Hiç onun ipiyle kuyuya inilir mi? İnilmez. Olumsuzluk anlamı katmış. Buraya yürüyerek mi geldin derken şaşma anlamı katmışlar arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Mi soru edatı cümle içerisinde sıfat veya zarf görevinde de kullanılabilir. Örneğin uzun mu uzun bir hayat. Nasıl hayat? Uzun mu uzun bir hayat derken edattır. Ancak cümle içerisinde sıfat görevinde kullanılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Değil arkadaşlar cümleye olumsuzluk anlamı katar ve ek fiilin olumsuzdur. Örneğin zengin isimdir arkadaşlar. Zengindi. Buradaki di ek fiildir. Ek fiil görülen geçmiş zamandır. Olumsuzu zengin değildi. Biz değil sözcüğüne genellikle ek fiilin olumsuzu adını veririz arkadaşlar. Bu sınıf sıcak değildi dediğimizde ek fiilin olumsuzu her şeye rağmen itiraz edecek değiliz derken arkadaşlar buradaki değil yine edat görevinde kullanılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyoruz. Edatları bileceğiz. Ezbere bilmemiz gerekiyor ve cümle içerisinde hangi görevde kullanıldığını mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dil bilgisini burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.